Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle hepinize buradan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben Zeyd, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de yeni yeni gelen yeni Citroen C4'ü çektim arkadaşlar. Daha donanım seviyeleri, teknik detayları, fiyat listesi falan açıklanmadı. Ama ben bir aracı gidip hem kendim görüp hem de sizlere anlatmak istedim. Nasıl bir şey olmuş, nasıl bir şey gelmiş. Tabii ki YouTube'da videolar da var ama bir de ben incelemek istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdi sizi videoya bırakıyorum ve ondan sonra güzel bir değerlendirme yapalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha fiyatı belli olmayan, hatta donanım seviyeleri bile belli olmayan yeni Citroen C4'ün videosunu çekeceğim. Ben anahtarını göstermekle başlıyorum işe. Bakın bu şekilde PS anahtarı, bildiğimiz klasik. Şöyle kapılarını açalım ve farlarını da görelim. Gördüğünüz gibi araçta katlanır ayna da mevcut arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım tekrar. Gördüğünüz gibi. Ön taraftan başlamak istiyorum. Araçta gündüz ledleri bakın bu şekilde yanıyor arkadaşlar. İki şeklinde. Bunları tamamen bir açıp geleyim. Gündüz farları artık mesela C5 Aircross'ta olduğu gibi değil. Böyle hem bu şekil hem de bu şekil yanıyor arkadaşlar. Burada uzunlarımız var. Bunlar da led olarak bizlere sunuluyor. Bakın bu şekilde de uzunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi flaşörlerimiz de led bir şekilde bizlere sunuluyor. Şöyle göstereyim detayları. Citroen LED Vision. Bu ledler çok hoşuma gitti. Gerçekten aracı çok güzel gösteriyor. Şuradaki çokluğa fazla bakmayın arkadaşlar. Burada o kadar fazla bir led yok. Sadece bir tane led var. Orada da uzunlarımız tamamen led olarak yanıyor. Araçta Shine paketi bu arada arkadaşlar. Bunun motor seviyeleri sizlere söylesem 1.5 dizel versiyonları var. Diğerleri de iki tane benzinli var. Bir tanesi 1.2 130 beygir. Diğeri de 1.2 155 beygir. Tork değerleri de bu dizelin 300 Nm, benzinlinin de 130 beygirlik olan 230 Nm olduğunu söylediler. Aracın önüne baktığımız zaman Shine paket dolu bir paket arkadaşlar. Bir de bunun bir üstü Shine Bold var. Aralarındaki farklar ne tam olarak kesin olarak şu anda donanım listesi açıklanmadığı için bir şey bilinmiyor. Ama şöyle anlatayım sizlere. Ön park sensörleri var, çarpışma önleyicisi var, aktif şerit takip sistemi var arkadaşlar araçta. Yaya önleyici sistem, yani sizin bildiğiniz bu güvenlik donanımlarının hepsi araçta mevcut. Teknolojik paketi ve konfor paketi olarak adlandırdığımız, yani Citroen'de değil bu normal araçlarda bu özelliklere konfor paketi veya teknolojik paketi dedikleri için söylüyorum. Şerit takip var, kendi kendine sokuyor, adaptif cruise kontrol var, içeride head-up display var ve içeride garip bir ekran var, onları da sizlere göstereceğim. CarPlay, Android Auto hepsini bağlayabiliyorsunuz. Farlardan bahsettik ve farlarla beraber gelen panjurdaki kromajları göstermek istiyorum sizlere. Bakın şöyle Citroen amblemine doğru gelmiş ve hiçbir şekilde kesilmeden farların sonuna kadar devam eden bir tasarım var arkadaşlar.
Çok şık olmuş, çok sportif bir otomobil olmuş. Önde çok fazla kaldım. Dediğim gibi ön park sensörleri, bakın burada park pilotu için yapılmış sensörlerimiz de bulunuyor. Çarpışma radarımız var. Çarpışma önleyici, manevralardaki yine çarpışma ikazlarımız mevcut. Sis farlarımız var. Bunlar da mercek led olarak yanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ön tarafa baktığımız zaman Citroen'in bildiğiniz Air Bump diye adlandırdığı detayları var. Şunlar gibi. Bunlar kaputun üzerinde de bizlere belirmiş. Tıpkı Aircross'larda olduğu gibi. Bakın şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Aracın yanına gelmek istiyorum. Şu tarafa gideyim. Orada güneş daha güzel var. Işık alırız. Shine paketinde şu anda üzerinde bulunan jant ebatı 17 inç arkadaşlar. Genel olarak ebatlarını söylersem 215 60 R 17 inçlik bir jant lastik kombinasyonu var. 60 yanak bu segmentteki araç için ve bu büyüklükteki araç için bence yeterli olduğunu düşünüyorum. Tabii bir üstü Shine Bold aldığınız zaman 18 inç standart olarak sizlere sunuluyor. Bu araçta gördüğünüz gibi kromajlar ve piyano black detaylar elmas kesim dediğimiz tarzda bizlere sunulmuş. Muhteşem dodiklerimiz gördüğünüz gibi burada da mevcut. Ve sizlere söylediğim airbump detayları yine buralarda var. Bakın burada LED sinyal lambalarımız mevcut. Yine etrafı piyano black detaylı. Araçta şuralarda böyle plastiğe benzeyen ama değişik bir malzeme kullanılmış. Aracın gövde rengi çok güzel bir renk. Yani bunun rengi tam olarak ne bilmiyorum. Teknik donanım listede gelmediği için onu da bilemiyoruz. Bir kırmızısı vardı, bir de bu vardı. Kırmızısı şu an burada yok. Üstte şöyle bir aslında cam tavan diyemeyeceğimiz bir sunroof var arkadaşlar. Bölmeli değil, sadece şu yarıya kadar açılabiliyor. Tamamen de açılan bir sunroof yok. Şöyle göstereyim üstünü. Burada bir gümüş cam çerçevesi beklerdim. Bu büyük ihtimalle Shine Bold'da gelecek ama aşağıda gördüğünüz gibi gümüş çerçevelerimiz var. Araçta anahtarsız giriş var. Burada değil ama ön şoför kapısında bunu belirtiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş arkaya gidelim ve şunu göstermek istiyorum. Eğrilmiş bir arka taraf var aracın üzerinde. Bu baş mesafesini ne kadar kısıtlıyor içeride göreceğiz. Şimdi yavaş yavaş arkaya gelelim. Evet, yeni C4'ün arka tarafındayız arkadaşlar. Bizleri şöyle bir stop lambalarımız karşılıyor. Bunlar tamamen çalıştığı zaman, işte frene bastığınız zaman falan filan gayet dolu bir şekilde gözüküyor. Burada güzel detaylarımız var. Bakın şöyle. Aracın daha lansmanı bile yapılmadığı için çok fazla teknik detayı anlatamıyorum arkadaşlar sizlere. Bakın böyle stopları var. Bunlar Citroen'in imzası olarak adlandırılıyor. Yine burada da park sensörlerimiz mevcut. Bakın arkalarda. Aşağıya da gelmişken egzoz çıkışlarımız var. Tamamen orijinal bir şekilde geliyor. Şöyle göstereyim. Burada yok arkadaşlar. Bir tane var. Burada sis lambamız var. Arka park sensörleri. Aşağıda şöyle torsiyon mu var? Bağımsız bir süspansiyon mu? Bakmak istiyorum. Evet. Kocaman bir torsiyon çubuğu orada bizleri karşılıyor arkadaşlar.
Yine burada
Stop lambaların üstünde piyano black bir spoiler detayları var.
Yani buraların komple piyano bilek olması, bir de far çerçevelerinde böyle piyano bilek gelmesi falan. Arkası bayağı simsiyah olmuş. Şöyle göstereyim yeni C4'ü. Geri görüş kameramız burada mevcut. Plakalıklarımız, ledlerimiz beyaz yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle Citroen yazımız. Şu boşluk. Burada da bile yine camımız var.
Evet, yeni C4'ün arkası. Hazır gelmişken bagajına da bakalım sizlerle birlikte.
Kendi kendine açılır bir bagaj sistemi yok gördüğünüz gibi. Elimizle açıyoruz arkadaşlar. Bunları belki ileride opsiyon olarak ekleyebilirler.
Evet, yeni C4'ün bagajına geldiğimiz zaman. Burada bir tablet var. Araçla beraber gelen bir tablet arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Yani çok da açmayayım, yırtılır çünkü.
Bu tableti nerede kullanacağınızı içeride göstereceğim. Bu aracı aldığınız zaman araçla beraber geliyor bu arada. Arka koltuklardan bagaja erişimimiz var. Bakın şöyle kenarları var. Şu halojen yanıyor arkadaşlar. Bunu kaldırmak istiyorum. Orta boy bir stepnesi var burada. Kilitleri yanında ve aşağılarda kapatılmış yalıtım anlamında. Burada yine kancalarımız mevcut. Torbalarımızı işte takabilmek için. Koltukları yatırabileceğiniz yer var mı diye bakıyorum. Maalesef yok. Hemen bir bagajını elimizle kapatalım.
Şimdi aracın arka kapılarından devam etmek istiyorum. Şu arka kapıyı bir açalım.
Arka kapıları açtığımız zaman buralarda sert malzemeler bizleri karşılıyor. Şuralar yumuşacık arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Burada yine böyle bir detay verilmiş bizlere. Hani bunu alıp şöyle kaldırmaya falan çalışmayalım. Buralar yine sert. Buralar sert. Yani doku falan yok arkadaşlar. Aşağıya doğru şöyle göstereyim. Buralar yumuşak dediğim gibi, cam açma yerleri. Şöyle eşya gözlerimiz var. Aracın içerisi de bu şekilde. Koltukları yarı deri, yarı kumaş olarak bizlere sunulan Citroen'in adeta konfor abidesi koltukları. Üzerindeki 3D tasarımlardan da bunu anlayabiliyorsunuz. Tabi bunlar düşük paketlerde komple kumaş gelirken Shine Bolt'ta falan tamamen deri, alkantara seçenekleri olacaktır diye düşünüyorum. Arkadan görünüş şöyle. Yeni C4'ün. Bir oturalım, baş mesafesine bakalım. Bunu çok merak ediyorum.
Hemen binmişken şöyle diz mesafesini de göstereyim arkadaşlar. Zaten koltuk sırtlarında şöyle bir yer verilmiş, ceplerimiz var. Yani diz mesafesi yeterli. Ama şimdi baş mesafesine bakalım. Sizinle beraber ben de ilk defa biniyorum şu anda C4'ün içine. Baş mesafesi birazcık sınırda gibi arkadaşlar. Şu kadarcık bir mesafe kalıyor baş mesafesinde. Hani şöyle göstereyim. İpince. Yani benim boyum 1.71, 1.76 7'yseniz kafanız değebilir. Birazcık burada biraz sıkıntı çekebiliyoruz maalesef.
Şöyle tekrardan ön görünüşünü göstereyim. Arkada neler var? Şurada bir kol dayaması var arkadaşlar. Bunu buradan böyle açıyorsunuz. Bakın böyle. Buradan da bagaja erişebiliyorsunuz. Kapatalım. Burada iki tane menfezimiz var. İklimlendirmemiz yok. Bir tane de USB şarj girişi için bir yer bizlere sunulmuş. İçi bu şekilde. Hadi şimdi bir öne gidelim. Bu arada bakın sunroof'ta böyle gibi bakın buradan anahtarsız girişimiz mevcut. Sadece şoför kapısında. Aracın içine binelim. Şöyle içini göstereyim. Evet, yeni C4'ün içerisindeyim arkadaşlar. Şimdi geniş göstereceğim burayı ama kapılar buralarda doku var. Arkalarda yoktu, yani yumuşak bir doku var. Buralar zaten yumuşacık. Şöyle suni deri kullanılmış. Şu detaylar Citroen'in biliyorsunuz zaten klasik detayları. Buralar bir tek sert geliyor. Krom kapı kolları var. 4 cam otomatik katlanır aynısında mevcut arkadaşlar. Buralarda yumuşacık. Şurada şöyle eşya gözleri var. Bakın gördüğünüz gibi herhangi bir halı kaplı değil. Burada far ayarlarını yapabildiğiniz yerler. Gördüğünüz gibi şerit takibi kapatabiliyorsunuz. Burada adaptif cruise kontrol var. Bakın şöyle göstereyim. Zaten gösteriyor burada hemen kendini. Burada limitleyici, cruise kontrol, sesli komut özelliğimiz var. Multimedyayı buradan yönetiyoruz. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim. Şöyle koltuğu geriye almak istiyorum. Bu arada manuel ayar yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yakıt seviyesi düşük diyor. Şimdi birazcık eleştirisel noktalarımız tabii ki de olacak ama yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Gözüme ilk çarpan burada aslındaki hoparlörler. Yani demek ki ses kalitesi birazcık iyi. Burada menfezlerimiz klasik yine bildiğiniz Citroen detaylarıyla beraber bizlere sunulmuş olan kromajlar, piyano bilek detaylar bakın şöyle. Şuradaki malzeme yumuşak arkadaşlar. Bir tek şurası sert. Burada da head-up display çıkıyor. Birazdan çalıştıracağım, görürsünüz. Burada yine hoparlörümüz var. Buralar da yumuşak. Burada da doku var. Ama burada yok arkadaşlar. Bir tek burası sıkıntı. Ön göğüs tamamen yumuşak geliyor. Buradaki detaylarla birlikte. Buralar sert. Şuralarda. Şimdi direksiyondan bir bahsedelim. Şöyle bir çalıştıralım bakalım sesi nasılmış. Bu şekilde arkadaşlar klasik Peugeot zaten. Head-up display'e bakın burada çıktı. Bu şekilde. Bakın şu şekilde bir direksiyon var. Buralar tamamen piyano bilek detaylı. Kocaman bir bölme var burada. Ne güzel. Cruise kontrolü buraya almışlar. Bu çok güzel olmuş. Yine kromajlar var. Direksiyon deri bir direksiyon. Bu da güzel. Şekil olarak güzel. Pedal shift'lerimiz var. Etrafı piyano bilek detaylı. Şöyle göstereyim. Burada yani 3 inç mi desem 2 inç mi desem bir ekran koymuşlar. Ne kadar iyi tartışılır tabii ki de ama keşke daha güzel büyük bir ekran koysalardı. Head-up display çıkıyor. Buradan cruise kontrol ayarlarını falan hep burada yönetebiliyorsunuz. Şöyle bir çalıştıralım bakalım sesi nasılmış.
Bu şekilde arkadaşlar klasik. Head-up display bakın burada çıktı. Bu şekilde. Şimdi şu ekrana gelelim. Şimdi bu ekran geldi. Enerji tasarrufu aktif diyor. Sistem kapanacak diyor. Şöyle bir göstereyim. Bunu da CarPlay'e bağlayabiliyorsunuz. 12 inçlik bir ekran var arkadaşlar burada. Yani şu ekrana fazla takılmayın. Zaten kullanmazsanız CarPlay'i, Android Auto'yu burada kullanmanız size daha güzel olanaklar verecektir. Ne güzel. Ya bütün özellikleri var. Bu güzel arkadaşlar. Şerit takip olsun, işte adaptif cruise control olsun, head-up display'de olsun, güvenlik önlemleri falan her şeyi var. Onun haricinde başka buralarda neler var? Yağmur sensörü de bu araçta var bu arada. Şuradan işte menüyü alabiliyorsunuz. Ev kısmını alabiliyorsunuz. Buradan araç ayarlarına bakabiliyorsunuz. Reflektörlerimiz, araç kitleme, piyano black detaylar, kromaj detaylar. Burada tam otomatik çift bölgeli klimamız var gördüğünüz gibi. Araçta kablosuz şarj yok. Belki Shine Bolt'la gelebilir arkadaşlar. Yeri de hazır zaten. Burada telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz şöyle. Burada da USB ile CarPlay'e bağlanabiliyorsunuz. Müzik açabilirsiniz. Şöyle burada bir gözümüz var. Bunun da altı açılıyor. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. 12 voltluk çakmaklık girişi var. Gördüğünüz gibi anahtarsız giriş ve çalıştırmamız mevcut. Vites. Artık bu Volkswagen'de Shift by Wire dediğimiz bir sistem var biliyorsunuz. Böyle küçük. Bu PSA grubuna da bu şekilde yansımış. Bir tek park alırken ve manuel alırken tuşlara dokunabiliyorsunuz. Sürüş modları buradan yukarı aşağı yaparak değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde işte bakın burada elektrikli park frenimiz var. Buralar yine piyano bilek detaylı. Şurada ufaktan bir gözümüz var. Burada da sürgülü bir yerimiz var. Burada da bardaklık girişlerimiz mevcut. Kol dayama deri arkadaşlar. Şöyle kaldırabiliyorsunuz. İçerisi bu şekilde aşağıya kadar uzanıyor. Şöyle göstereyim. Yükseklik ayarı var mı diye bakıyorum. Yok. İleri geri hareket ettirilebiliyor ama yükseklik ayarı yok. Burada garip bir detay var. Şurada demin arkada gösterdiğim tableti buraya tutturabiliyorsunuz. Tutamaçları falan var arkadaşlar. Buradan işte o tablet bildiğiniz işte maillerinizi kontrol ediyorsunuz, oyun mu oynuyorsunuz, ne yapıyorsanız buradan onu yapabiliyorsunuz. Şöyle de geri sokuluyor. Burada bir çekmece var. Burası da tabletin bölmesi gördüğünüz gibi. Bunu da böyle elinize itiyorsunuz. Ve torpidoya geliyoruz. 3 bölmeli. PSA'larda biliyorsunuz zaten motora kadar giden bir torpido gözü var. Işıklı soğutmalımı şu anda göremiyorum ama soğutmalı değil herhalde. Evet. C4'ten bu şekilde arkadaşlar. Bir gidelim kaputunu açalım. Bakın araç dizel dedik. AdBlue yerimiz de burada arkadaşlar. Şöyle yeni C4'ün kaputuna bakarsak yani orta ağırlıkta. Bakın burada yalıtım malzemeleri de mevcut ama amortisörlü bir kaput yok. Bunu beklerdim gerçekten. Gördüğünüz gibi 1.5 dizel motor. 300 torku var. Şurada önde korumaları var. Cam suyunu şuradan doldurabiliyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Kapatalım.
Yeni C4.
Evet. Yeni C4'ü beğendiniz mi arkadaşlar? İncelediğimiz araç Shine paketli dizel versiyonuydu. Aracın dış tasarımı farklı olmuş. Ben farklı şeyleri seviyorum. Yeni şeyleri seviyorum arkadaşlar. Hani bu iyi veya kötü anlamda olması gerekmiyor. Hani bir farklılık oluştuysa illaki bir nedeni vardır ki Citroen de kendini tasarım olarak, PSA grubu kendini tasarım olarak ispatlamış bir Ar-Ge olduğunu düşünüyorum. Baktığınız zaman iç tasarımda evet burada küçük bir ekran var. O ekranı biraz daha güzel yapabilirlerdi. En büyük eleştiri bu olacaktır eminim ki. Ama o multimedya sistemi 10 veya 12 inç arasında bir şey. Orada CarPlay'in aktif olması bu güzel olmuş. Çünkü Citroen'in kendi multimedya ekranının arayüzünü kullanmak birazcık canınızı sıkabilir. Çünkü çirkin bir görüntüsü var gerçekten. Birazcık objektif yorumlarımı da katıyorum arkadaşlar. O yüzden videonun sonuna koyuyorum bunları. Başka iyi olan ne var diyebilirim. Araçta tablet diye bir acayip bir şey var. Ne olduğunu anlamadım arkadaşlar. Yani araçla beraber tablet geliyor ve torpido gözünün üst tarafında çekmecesi var. Onun da üstünde tabletin tutacağı var. Ya bildiğiniz tableti size hediye veriyorlar. Oraya da tutacak yapmışlar. Birazcık garibime gitti. İşte bu da farklılık arkadaşlar. Araç zaten Shine paketi olduğu için doluluk oranları belli. Umarım ileride daha düşük paketlerini de görürüz. Fiyat listelerini de görürüz. Yani fiyatları ne olacak diye sorarsanız ben yine bir 300 bandında çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kurdan dolayı ve yeni araba olduğu için daha Citroen şeyini katmadım. Yani bugün Elantra 360-400 bin liradan araç sunduysa Citroen de bir 300-350 bandında çıkarır diyorum. Tamam, C5 aircross şu anda zaten 370-350 bandında geziyor. C4'te 300-320 bandında olacağını düşünüyorum. Bakalım fiyatlar nasıl olacak? Hepimiz merakla bekliyoruz. Benim söylediğim en yüksek paketleri arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar.